Premier Lig'de playoff mücadelesinde A P İ sezona normal olarak lige başlamıştı ama peri masalını şampiyonlukla taçlandırdı. Murat Telci ve Emre Yavuz yanımızda. Bir de ufak bir misafirimiz var. Sözü önce Murat Telci'ye bırakalım.
Ee, bir haftada toplandık. Aslında lige girme gibi planımız da yoktu. Son dakika girmeye karar verdik diye düşünebilirsiniz. Bir hafta içerisinde bir oluşuma gittik. Ee, bu oluşumla beraber tabii gelgitler de oldu. Kırılma anları da oldu. Ama e, en önemlisi biz bu birlikteliği bırakmadık. Bu çok kıymetliydi bizim için. Normal sezonda da şampiyon olabilirdik. Bir maçta şampiyonluğu verdik. Ee, yarı finale yükseldik ki üçgen gibi bir rakiple oynadık ki bence bu ligin en tempolu oyun oynayan futbol takımı. Ee, onları eledik. Daha sonrasından da finale geldik ve bu başarının tesadüf olmadığını gösterdik. Finalde de kıymetli rakibimizi mağlup ettik üç bir ve sonunda şampiyon olduk. Ee, başta Öktem Başkan olmak üzere tüm Boys of Pera'daki değerli kardeşlerime de mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Emre Yavuz'a da soralım. Emre geçen hafta yarı finalin bence önemli oyuncularından biriydi. Müthiş de bir gole imza attın. Ardından takımını eksik bıraktın. Bu hafta da dışarıdan takımını destekledin. Kupanın bir kulbundan tuttun. Senin de görüşlerini alalım.
Evet, öncelikle bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu güzel galibiyetten ötürü. Rakibe de teşekkür ediyorum. Onlar da çirkefleştirmediler oyunu. Biz inandık, bir haftada kurulduk ama biliyorduk şampiyon olacağımızı. Murat abiyle biz zaten toplantıda yapıyoruz aramızda. Bize inanmayanlara gelsin bu galibiyetimiz. Hani onlardan bir şey olmaz diyen arkadaşlara gelsin. Kupayı da gösteriyorum burada. Bizden bir şey olmaz, biz Antalya'ya gidiyoruz, izlesinler.
Eyvallah. Daha üçlü finale kaldınız. Ufaklığına birkaç cümle alalım mı? Sen neler söylemek istersin?
Konuş oğlum.
Çok mutluyum diyebilirsin mesela.
Yok. Mutluyum da oğlum. Yok, o konuşmamayı tercih ediyor.
Peki Murat'tan da üçlü finalle ilgili bilgi almak isteriz. Neler söylemek istersiniz? Rakip Kaiser Chiefs Avrupa şampiyonu ve Ümraniye birinci Lig şampiyonu Mirza Gümrükleme.
Ee, Mirza Gümrükleme'de çok değerli e, arkadaşlar var. Mesela Mahmut var. Gerçi bugün kırmızı kart gördü ama e, zaten takipleşiyoruz <laughs> Instagram'dan da. Sürekli birbirimizin postlarını beğeniyoruz. Ee, güzel bir mücadele oldu, oynadılar bugün. Zor bir mücadele oynadılar. Penaltılarla e, galip geldiler ve şampiyon oldular. İyi bir takım, diri bir takım. Zor olacak. Antalya'nın yolu kolay değil. Ee, ama biz buraya kadar gelmişken bundan sonrasını da getirmek için elimizden geleni yapacağız. İnandık. Ee, umuyorum ki bundan sonrası da gelecek ve biz de Antalya'daki yerimizi Allah'ın izniyle alacağız.
Türkiye Şampiyonası yolunda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.